Evet Halis Bey.
Evet.
Cumartesi gününden merhaba. <laughs>
Evet arkadaşlar, bugün pandemi sürecinde terasta günü değerlendirmek adı altında inşallah fırın, barbekü, mangal yeri, her şeyin olduğu bir sistem yapacağız. Tabi becerebilirsek. Şu anda eski tecrübelere dayanaraktan bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Boş günümüzü değerlendirek dedik. İlk aşaması bir altyapısını oluşturuyoruz. Şu anda ateş güzel yansın diyerekten bizim eski köy yerlerinde közlüğü derler. Bir közlük yaptık. Alt kısmını doldurduk. Terasta yandığında sıkıntı vermesin diyerekten. Bu şekilde koyacağız. Ateşimizi burada yakacağız. İnşallah ortaya fırın. Onun üstüne de bir ocaklık dolandır kamerayı getir Alper. Eski döküm sobalardan üçlük bu şekilde bir malzeme dağılımıyla bakalım sonuç ne çıkacak. Hep birlikte göreceğiz kısmet olursa. Bugünlük bu kadar.